Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lichess'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hızlı bir şekilde Yiğit'e bir tane maç atacağım. Şuradan 3-6-0 güzel bir maç. Benim için aynen arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza abone ol. Ay abi puanlattım pardon. Heh.
Aa, puansız konuşturalım. Dur, iptal et, iptal et.
Gel.
Dur ben sana atayım mı? Dur ben
Sen bana at istiyorsan. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip like ve yorum atmayı sakın unutmayın.
İlaç at.
Arkadaşlar bugün de Lichess'in yeni bölümüyle daha karşınızdayım dediğim gibi.
Aa, horde attım yanlışlıkla, dur be.
Orada taktın sen kafayı ya.
Aa, horde neden attım ben? Attım.
Simultane gösterisi. Evet ve siyah oldu şansıma. Şuradan güzel bir sicil yapacağım. E6 D4 pardon E6 D5 sürüşü de yapabilirim. Şimdi E6 D5'ten Sicilya'ya çevireceğim. Normalde C6 D5 Karakan da yapabilirdim. Bunu almayacağım. Vezirinin merkezi kontrol etmesini istemiyorum. Öncelikle fili buraya gelmesini istemediğim için buraya evet şah çektim. Araya bunu kapatacağım. Onun şurada oynamış fili, onun beyaz fili daha önemli. Bunları değişmek benim yararıma olacaktır. Tamam, değişmedi. O zaman ben şu piyona bir tane daha koruma getireyim. Ekstradan basması piyonu. Bu atı değişmesi benim için iyi olur arkadaşlar. O yüzden ben araya şunu koyacağım. Bunu değiştiğim zaman iyi olabilir çünkü benim beyaz filim onun şu karesini kontrol ediyordu. Şu çaprazda olduğu zaman beyaz filmin. Atı buraya kapatıp hemen şahını engellemek amaçlı bir rok atacağım. Bunu alırsam sanırsam araya şunu kapattığım zaman bunu da yersem veya şuradan şah çekerse sıkıntı olabilir. Acilen böyle yapmam gerekiyor. Vezirle şah çekmeyi görmemesi iyi bir şey. Vezirle şah çekseydi ya rokumu bozacaktım ya da araya at falan kapatacaktım. Ama şu anlık benim için bir sıkıntı yok. Bu at hala korumada vezire. Tamam, vezire çift görev vermeyelim. Fil burada beni biraz rahatsız ediyor. Bunu kovmam lazım. Şiş kebap da yapmasın bana. Şuradan güzel aynen tamam, istediğim buydu. Bana ne yapmaya çalışıyor? Feda falan mı? Ben hemen şuradan şu piyona basacağım. Benim için iyi olur çünkü gördüğünüz gibi şuradan güzel bir baskımız var şu anda ekrana. Evet, şöyle sürebilir miyim? Önce veziri sağlama mı alsak? Aynen, önce veziri sağlama alalım. Sonra bunu yese bile artık hiçbir şey değişmez.
Tamam, benim vezire sağlama alma amacım başkaydı zaten. Böyle yiyeceğim. Bunu alırsa ben de bunu alacağım. Tamam, vezir sağlama almama gerek yokmuş. Ben yine de aldım veziri. Belki hani şuradan bir açılmalar yaşarız diye. Onun için ben şurada piyonlarımı üçleyeceğim. Bu benim için iyi olur. Kaleleri de kesersek güzel olabilir. Şu anda veziri burada kilitlenmiş durumda. Vezirinin kilidini açmaya çalışıyor. Ama ben vezirinin kilidini açmasına izin vermeyeceğim zaten. Burada durduğu zaman bu iki yer onun için çok gereksizdi. Fark ettiyseniz gördüğünüz gibi. Yani burası sıkıntı yok. Arkadaşlar kaleyi çekti. Kaleyi kesmek şimdi benim işime yarayabilir çünkü şuradaki piyonların eşitliğine bakarsak şu piyonu da buradan durdurabilirsem bu sefer o kaleleri kesmedi. Şu kareye baskı yapıyor. Ben baskıyı azaltmak için şu şekilde bir G5 sürüşü yapacağım. Güzel hamle. Açmazdan yararlanıyor. Bunu bununla kırarsak bunu da bununla kırıyor. At öne geçmiş oluyor. Benim açmazdan çıkıp piyonu korumam gerekiyor. Biraz daha piyona yaklaşayım. Bunu da şununla kıracağım. Bununla kırarsam bununla da kıramıyor. Ve hemen buradan korumamı yapacağım. Açarak bir saldırı yapabiliyor muyuz acaba şu şekilde? Mesela bilmiyorum. Şuradan buna aslında yapabilirmişiz. Şey demiş ya, bunu atla alamıyordu. Mecbur kaleyle alması zorundaydı. Kaleyle alması atları kesiyordu.
Dur be, bir kere alsana yanlışlıkla veziri verdim.
<laughs> Vezir piyon ayağına koyuyor. Tamam. Ha, bu benim taktiklerimi anlıyor. Arkadaşlar pardon. Yiğit ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Bununla bunu kıracak. Bununla kırması daha mantıklı olur.
Ya ya.
Bununla kırması mantıksız. Ama şununla kırması Güzel. Ha, kırmadı. Eyvallah. O zaman ben atı öne geçelim.
Aa dur bir alsana, onu almayı unuttum.
Yok, hayır bana ne?
Ne olur abi ya, ne olur.
Ya ben ne yapayım? Veziri beleşe koydum, geri aldım, koymayacaktım. Zaten sabahtan beri bayağı vahim durumdayız. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Bunu sürüp atı düşürebiliyor mu? Yok. Bu piyon boşta kalıyor. Kaleyi oradan çekmeyi istemiyorum yani. Şimdi bunu buraya getirirsek buraya veya buraya kaçmaya gibi olasılığı olmayacağı için kendi kalemi de buralarda dolandırmak riskli mi? Ama riskli mi acaba? Şuraya çekeyim, ikileyip bir aşağı tekrar bir çatal atabilirim. Ama o çatal için çatalda ben de taş kaybederim. Kalite öne geçer. Yani benim durumumda şu anda bir sıkıntı yok. Böyle geldiği zaman bunu buradan çektiği için ben böyle geleceğim. Şimdi buraya kaçması daha mantıklı olurdu ama kaçmadı. Neden oraya kaçması? Çünkü ben o piyonu alabiliyor muyum? Alamıyorum. O orada bir dursun bakalım. Ben artık tehlikeli 7. yatay kuralını hatırlayıp piyonlarına baskı yapmak istiyorum. Bu istekte fark ettiyseniz çok güzel bir piyon fedası yapabilirdi az önce. Ama yapmadı. Ben de o piyon fedasını engellemek amacıyla şunu hemen şuraya çekeceğim. Bakın bu vezir bunu tehdit ediyordu ya, buradan istediği zaman ben onu koruyamıyordum. Böyle geldiğim zaman vezir çıkıyordu birkaç hamlede. Ve benim kalemi buraya getirmem onun vezir çıkmasına neden oluyordu. Bu yüzden bunu görmemesi iyi bir şey aslında. Benim de yapmamam gerekiyordu böyle bir şey. Ama ne olsun, göremedik. Evet, 1 artı 0'a dönecek yakında. Az önce 1,5 artı 0 gibisinden de. Şimdi ben şuradaki piyonumu bir alacağım. Daha sonra fark ettiyseniz şurada gizli yatan bir piyonumuz var. Belki şuradan iki o da benim atımı düşürdü. Şimdi bu bizim için çok iyi. Atımı düşürmesi önemli değil. Buradan bir baskısı yok ama böyle geldiği zaman sıkıntı oluyor mu? Yok, olmuyor bu. Ben gizli bir koruyucumuz var. O neydi şimdi onun amacı? Böyle gelmekse evet, öyle gelmek gibi ihtimalle. Vezirleri kesmek benim için bayağı iyi olacak. Kalemin istekte değil, tamam. Vezirleri kesersek eğer bir piyon önde, iki piyon öndelikle çok güzel bir şekilde yapabileceğiz. Ben bu vezirleri keseceğim. Buradan bir şey yok değil mi? Tamam. Tamam, artık buradan gelemez. Benim vezirim koruyor orayı çünkü. Bunun aleyhine olur. Şöyle gelirsek buradan piyonlarımızı da topladık. Yaklaşık bir taş önde planımız. Bakın şuradan bir piyon. Evet tamam. Bu buradan bize boşa veriyor taşlarını.
Ne yapabiliriz? Şöyle gelelim biz en iyisi. Bak en iyisi. Burası da zaten full sağlam. Böyle de gelelim. Tamam. Vezir çıktı. Artık bu kale de korumada, bu da korumada. Bizi engellemesi olanaksız artık. Vezir fedasını düşünüyorsun Yiğit'ciğim. Ne düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Vezir fedası yaparsa iki piyonunu alabilir. Hadi hadi. Hızlı oynaman gerekecek Yiğit. Dur, oradan biraz sıkıntılar olabilir.
Abi ya.
Vezirleri kesmek açısından en iyi hamle bu. Bunu yemezse, kaçarsa veziri düşüyor. Vezirleri kesmek bayağı efsane. Şimdi onu da tamam, ben %100 vezir çıktım. Korumalı zaten. Bütün piyonlarım. Öyle bir kombinasyon ki arkadaşlar. Bütün piyonlarım birbirini koruyor. Tamam, oradan bir değişiklik yapmana hiç gerek yok Yiğit. Hiçbir şey değişmedi çünkü bu ikisi korumada olduğu sürece hiçbir şekilde en azından kaleleri kesmen gerekecek ama ben çoktan vezir çıktım. Eğer buraya yönelirsen geri alacak mısın?
Yok abi zaten yeni.
Şöyle biraz hava atalım. Evet arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.